Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun Shibarium'u günler içerisinde 2 milyon işlem ekledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shibarium Beta, işlemlerde büyüme görüyor. Shibarium Beta Puppynet, blok zincirinde işlenen işlem sayısında hızlı bir artış görüyor. Shiba Inu'nun düşük maliyetli blok zinciri çözümü olan Shibarium, kullanıcılara diğer blok zincirlerine kıyasla daha yüksek işlem hızları ve daha düşük ücretler sağlamak için tasarlanmıştır. Bu, test ağında büyüyen işlemlerin anlatımına kısmen katkıda bulunmuş olabilir. Puppyscan'e göre Shibarium Testnet, 11 Mart'taki başlangıcından bu yana 14.152.932 işlemi tamamladı. Toplam blok sayısı şu anda 1.059.662'dir. Mevcut ortalama blok süresi 5,3 saniye ve cüzdan adresleri 16, 108, 541'de. 26 Mayıs'ta U, Today, Shibarium Beta'da işlenen toplam işlemin 12.462.804 işlem olduğunu bildirdi. Bu rakamın 14 milyonun üzerine çıktığı düşünüldüğünde, yaklaşık 4 gün içinde yaklaşık 2 milyon işlem artışı anlamına geliyor. Shiba Inu ekosistem yetkilisi Luci, Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama'nın Shibarium Discord kanalından gelen bir mesajını paylaştı. Kusama, büyük işlerin yolda olduğunu söyleyerek SHIB topluluğuna güvence veriyor. Ekran görüntüsünden bir satırda bir şeyler hazırlarken sessiz olduğumu biliyorsun. Bu yüzden çok sessizim çünkü işlerde pek çok harika şey var, yazıyor. Shiba Inu'nun büyük işlemleri %111 arttı. Zincir üstü bir analitik firması olan IntoTheBlock, büyük işlemleri 100 bin doları aşan işlemler olarak etiketliyor. Son 24 saatte IntoTheBlock, Shiba Inu için büyük işlem hacmini son 24 saatte %111 artışla 6,62 milyon dolar olarak verdi. Bu istatistiğin yükselmesi, büyük sahipler veya balinalar tarafından yapılan önemli miktarda alım veya satımın sonucu olabilir, çünkü büyük işlemler genellikle bu sahip kategorisinin davranışlarına bir bakış sağlar. SHIB, önceki güne göre %1,31 düşüşle 0,000087 dolardan işlem görüyordu. Son zamanlarda Shiba Inu, yalnızca 26 Mayıs'ta 2.538'e kadar yeni adres oluşturulmasıyla son 3 ayda en yüksek sayıda günlük yeni adres gördü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.